Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek marka makyaj yapacağız. Burada bir sürü mesela Bernin'in üstü mini ruj seti, e, sonra lip, lip balmları vesairesi hepsi olacak. Bunlarla güzel bir makyaj yapmayı deneyeceğiz ama e, fondöteni e, yok yani. O yüzden e, fondötensiz bir şekilde yapacağız. Öncelikli olarak tacımı takacağım. Çünkü gözümün önünün açılması gerekiyor. Evet. Şimdi öncelikli olarak ben e, kapatıcısıyla başlamak istiyorum. Çünkü bende kapatıcısı vardı. E, fondöten yerine kapatıcı kullanacağız. Bu şekilde bir kapatıcısı. Closet'i. Aslında bunu da hatta aç, açılmamış da var bende ama öncelikle bunu bitirdikten sonra bunu açacağım. Yedeklemiştim çünkü. Bunu bir deneyeceğim şimdi. Öncelikli olarak bu şekilde göz altlarımı sürüyorum. E, şöyle bir kaşık fırçayla yedireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, yedireceğim. Şimdi bir kere Berni hakkında benim düşüncelerimi de söyleyeyim ayrıyetten bunu yedirirken. E, bu arada kameraya bakarak yediriyorum arkadaşlar böyle. Yani Berni hakkındaki aslında düşüncelerim güzel bir marka bence. Hem fiyat olarak e, ve performans açısından bence güzel bir marka. Aslında bunu normalde altına makyaj altı sabitleyicileri vesaire de sürmemiz gerekiyor ama şu an elimde öyle bir e, şey olmadığı için süremedim. Ve elimde olan zaten bayağı bir varmış, baktım birikmiş. O yüzden bunlarla yapayım dedim zaten. Bu şekilde gördüğünüz gibi kapatıcıyı sürdüm. Kapatıcı da bence gayet yeterli. Yani çok fazla mosmor bir göz altınız varsa o zaman kapatmayabilir tabii ki. E, şimdi devam edeceğim. Bu, bu şekilde. Yani isterseniz daha çok da sürebilirsiniz. Bendekisi yüz otuz iki numara. Ben hatta bu birazcık koyu diye bir tık daha açık olsun diye yüz otuz numarasını aldım ama siz kendi numaranıza göre, ten renginize göre tercih ederseniz tabii ki daha sağlıklı olur sizin için. Şimdi öncelikli olarak kapatıcımı sürdüm ve bunun üzerinden pudra geçmek istiyorum. Çünkü kapattıktan sonra dağılmaması ve makyajınızın gitmemesi için hani daha güzel oluyor. O yüzden Beaulis'in e, Finish It şu şekilde göstereyim pudrasından göz altlarıma ve hafif de yüzüme uygulayacağım. Bir e, bol açılı bir fırçayla uygulayacağım. Şu şekilde açıyorum gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ben zaten bunları her zaman kullandığım ürünler yani. Sadece e, denemiş olmak için ayrıyeten videoda da göstermek, göstermiş olmak için size de öneri olsun diye bu şekilde deniyoruz. Bu şekilde. Zaten e, yüzüm benim çok fazla böyle e, şey değil yani. Kapatılması gereken bir şey yok ama yine de ben daha güzel dursun diye bu şekilde sürdüm. Şimdi gelelim en önemli şeylerden birisi kaş sabitlemesine. Çünkü kaşlarımızı sabitlemezsek mesela okula giderken ya da günlük hayatımızda illaki kaşlarımız düşüyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, o yüzden e, bu şekilde Beaulis'in Shape It'ini kullanacağım. Bu şekilde aslında normal ilk aldığınızda şöyle şeffaf oluyor. Sonrasında bu şekilde birazcık bir tık bozulma olabiliyor. Bu arada şu an akşam çekim yaptığım için hafif ışık yansıyor olabilir yani. Onu mazur görün lütfen. E, şimdi bu şekilde e, kaşlarımı sabitleyeceğim. Bu şekilde bunu böyle sabitledikten sonra ben e, kullanımından dolayı bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Yani bu şekilde kullandıktan sonra Akşama kadar kaşlarınızı ellemezseniz ve güzel tararsanız, isterseniz yukarıya doğru da tarayabilirsiniz ama ben o şekilde çok sevmiyorum. Kaşlarınızı istediğiniz yönde, istediğiniz şekilde tararsanız o şekilde kalacaktır akşama kadar. Ve çok güzel duruyor ellemezseniz eğer, şekli de gayet güzel kalıyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde bunu da denemiş olduk. Ee, bundan sonrasında yüzümde bu, bu şekilde bekliyor, bu kısmı hiç ellemeyin. Ee, ve ondan sonra en önemli şey maskara tabii ki de olmazsa olmaz. Ee, bu şekilde Beaulis'in Curl It'i en çok övülen ve sevilenlerden, muhtemelen zaten deneyenler denemişsinizdir. Çok güzel bir maskara. Yani bir, bir sene oldu resmen benim bunu alalı. Ve o halde hiçbir şey olmadı. Yani içi bile çok güzel. Şimdi bunu da deneyeceğim, süreceğim. Arkadaşlar bakın. Ve ikisi arasındaki kaşlarımın farkı görün, bakar mısınız? Daha da hatta e, bu daha ilk katta bu şekilde. Birkaç kat daha sürülebilir ama ben bir kattan fazlasına gerek duymuyorum. Bu şekilde. Şimdi diğerine de sürelim. Bu şekilde bu arada fırça ucu falan yapısı gayet güzel böyle e, tam böyle e, kıvırma yapısına göre. Aslında benim kirpik kıvırıcım da var ama kirpik kıvırıcı kullanmayı tercih etmedim. Çünkü kirpikleri e, kirpik kıvırıcısı bildiğiniz gibi döküyor ve hatta ısıtıcıları da var. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Böyle minik minik böyle kirpikleri böyle çok zarar vermeden ısıtıyormuş ve o şekilde kıvırıyormuş ama ben bu konuda iyi bir şey düşünmüyorum yani açıkçası. Çünkü kirpikleri ne kıvırırsa güzel olabilir ki yani, değil mi? Bu şekilde bakın. Bu şekilde kirpiklerim çok güzel kıvırdı. Zaten benim kirpiklerim uzun. Sadece hacim de veriyor. Ayrıca daha da hacimli ve kıvrık gösteriyor. O yüzden ben çok sevdim yani bu şekilde. Şimdi e, bunun bir lip balmını denemek istiyorum. Bu şekilde üç rengi var elimde. Şu vanilyalısını denemek istiyorum. Ama vanilyalısını ya da denemeyelim. Bu kalsın, diğerlerini deneyelim. Zaten bu şekilde. Kokusu falan da gayet güzel yani şekerli bir şey. Zaten Sugar Kiss diye geçiyor bu şekilde. Kapağını da göstereyim. Sugar Kiss. Böyle şekerli bir yapısı var ve güzel yani, ben beğendim. Bu şekilde. Ee, ve şunu da üzerinden geçmek istiyorum. Bunu da bu bildiğimiz naneli arkadaşlar. Naneyi sevmeyenler bence ondan nefret edebilir. Siz ruj sürmeden önce e, benim gibi böyle lip glossları ya da lip balmları bu şekilde sürenlerden misiniz acaba? Bu ikisini sürdüm. Yeterli. Güzel yani. İkisinin aslında işlevi aynı. Yani fiyatına göre güzel bence gayet. Ve bu şekilde Beaulis'in üçlü mini setlerini hep görürsünüz zaten. Kasa önünde oluyor genellikle bunlar. Ben bunları yirmi beş buçuk lira mıydı neydi aldığımda çok uygundu fiyatı. O yüzden aldım. İyi ki de almışım. Özellikle de şu rengi favorim. Şimdi bundan süreceğiz. Bunu deneyelim yani. Siz de eminim. Eğer almadıysanız kesinlikle tavsiye ederim.
Yani minik olduğuna bakmayın. Bayağı bir gidiyor yani. Bu şekilde. Bence gayet güzel. Ben bunları bayağıdır kullanıyorum. E, o halde hala devam ediyorum yani kullanmaya, gayet güzel ürünler. Ve ayrıyeten şu şekilde Beaulis'in e, Keep It ruju da var. Bunu da göstermek istiyorum size. Bu şekilde. Bendeki hangi numarasıymış? Bunu da elimde size göstereyim. E, bendeki numarası beş yüz yetmiş bir. beş yüz yetmiş bir numarası. Hatta bu, bundan bende iki tane vardı. Şu şekilde size göstereyim. Şu şekilde bir renk. Bence gayet güzel. E, ben çok beğeniyorum. Bu da böyle hı, dudakta çok güzel duruyor. Ve günlük hayatta e, en çok uygun. Bu mesela birazcık daha böyle bir abartı ton ama daha böyle nasıl desem gündelik hayatımda hemen direkt süreyim çıkayım böyle dudağım çok kuru durmasın diyorsanız bu şekilde çok güzel kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Ve e, Beaulis'in e, Berni markasının vazelin, vazelini de var arkadaşlar, zaten biliyorsunuz ki. Bu vazelini de size göstermek istiyorum bu şekilde. E, mesela dudakta falan böyle güzel durabiliyor ekstradan sürünce şu şekilde. Aslında Beaulis'in Gloss'ları e, var mıdır bilmiyorum ama bu şekilde sürünce dudaklarınız daha yumuşak olabiliyor yani. Zaten vazelini herkes sürüyor. Ben Berni'ninkinden de memnunum. Kaç kutu bitirdik bilmiyorum yani, bayağı bir kullanıyoruz hep. E, ve Beaulis'in yani aslında herkesin ım, çok fazla beğendiği, övdüğü ama bazılarının da beğenmediği, kötü yorumlar yaptığı bir şeye geçiyoruz. Şunları şöyle bir çekelim. Ve etrafta batırıyorum, evet. Beaulis'in Good It'ine. Bu şekilde. E, bu bir eyeliner zaten arkadaşlar. Zaten eyelinerımızı sürdükten sonra makyajımızı büyük ihtimalle sonlandıracağız. Çünkü dediğim gibi aslında bir sürü makyaj malzemeleri var ama yani Beaulis'inkiler bende bu kadardı. Bu şekilde içinde küçük bir topu var. Bunu e, ben çok fazla aslında eyeliner sürmeyi bilenlerden değilim. Şu elimde sileyim arkadaşlar peçeteyle. Evet. Şimdi bu şekilde bunu şöyle ucunu göstereyim size açıp. Ben daha önce hiç denemedim. Şu an ilk defa deneyeceğim. Şu şekilde ucunu göstereyim. Böyle bakın. Çok sivri bir ucu var, böyle keskin. Bilmiyorum, bakalım. Ben de çok böyle abartılı bir şekilde sürmeyeceğim hani eyeliner'ı hafif süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Sadece şu kenarlarına geçeceğim. Hani böyle eyeliner sürünür demeyin.
Evet, buraya da sürmek istiyorum şimdi aynı şekilde. Ben sadece dediğim gibi uçlarına geçiyorum. Çünkü diğer türlü aslında gündelik hayatımda ben e, eyeliner sürüyor muyum diye soracak olursanız sürmüyorum arkadaşlar. Çünkü eyeliner'ı ben çok sevmiyorum ve yakıştıramıyorum kendime. Siz bana yakıştırdığınızı bilmiyorum ama zaten dediğim gibi ben güzel eyeliner sürebiliyorum da demiyorum yani ama kendi çapımda sürdüğüm kadarıyla e, bu şekilde sürebiliyorum yani. Bakın. Bence gayet güzel. Yani o kıvırması, ne bileyim mesela nasıl desem şu şekilde zaten sürüyorsunuz. Bakın incecik bir yapısı var. Şöyle. İncecik bir yapısı var. Çok güzel. E, ben çok beğendim ama e, şöyle bir şey düşününce yani ve hemen elden yani aslında zorlarsanız geçiyor. Zorlamazsanız bence silinmez okumadığınız sürece makyajınızda gayet günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. E, şu an sadece fondöten falan yok. Makyajımız bu kadar oldu. Böyle. Rujumun rengi falan bu şekilde özellikle göstereyim. Eyeliner'ım, kaşlarımı bu şekilde sabitledim elim eline. Yani bunlar hakkında yorum yapmak gerekirse aslında ben çoğunu beğendim. Zaten dediğim gibi gündelik hayatımda çoğu şeyi Beaulis'in ürünleriyle yapıyorum. <laughs> Reklam yapmış gibi olmasın ama çünkü Beaulis'in ürünleri yani hem uygun fiyatlı hem de güzel e, oldukları için gayet güzel. Bittikçe bir daha alırım dediğim ürünleri hep e, oluyor. E, ojeleri falan da yine o şekilde güzel aslında. Bir gün belki ojelerini de deneriz. Bu şekilde oldu makyajım. E, ben eyeliner'dan bu arada çok beğendim eyeliner'ı. Hatta bu şekilde sürünce gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle e, daha kalın eyeliner'larla da tabii ki de çok güzel olabilir ama ben bu şekilde de çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Açıklamalara yazın bakalım. Siz Beaulis'in hangi ürünlerini denediniz ya da hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Bunları da bana yazarsanız sevinirim. Bakalım siz neleri kullanıyor musunuz? Ben bu kullandığım ürünleri al, alabilirsiniz yani çok rahatlıkla. Çünkü çok severek kullanacağınızı düşünüyorum. Çünkü çoğunu ben severek kullanıyorum. Güzel gayet. Umarım videomu severek güzel bir şekilde izlemişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.